Diyecek ki aşağıdakilerden hangisinde ünsüz yumuşamasına aykırılık söz konusudur? Yumuşaması gerekiyordu ama yumuşamıyor. Eğer siz bunları yumuşatmaya kalkarsanız yazım yanlışı yapmış olursunuz. Bilginiz olsun. Mesela hukuk kelimesi asla yumuşatılamaz. Bu yazım doğrudur. Cemiyet yumuşatılamaz. Millet yumuşatılamaz. Evrak, sürat, merak, tazik, bunlarda asla ünsüz yumuşaması olmaz. Normalde K'nin R olması lazımdı ama tabii ki burada vurgu devreye giriyor. Merağım diyemeyeceğimize göre merakım dememiz lazım. Yumuşaması lazımken yumuşamadı. İşte bu benim için nedir? Ünsüz yumuşamasına aykırı.